Kim oğlum? Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar siyah bir şey ama. Ben bu kapıyı açmam. Vallahi açmam ya, yok. Bu ne oğlum? Haberlere falan mı çıkmış lan bu? Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün evde tek başıma her zamanki gibi. Ya ben tek başıma yaşamaya, tek başıma vakit geçirmeye o kadar çok alıştım ki artık anlatamam size. Ve böyle nasıl söyleyeyim size? Bir siz varsınız, bir ben varım. Başka kimse yok yani. Ve sıkılıyorum. Gerçekten sıkılıyorum. Mert var. O da Mert'e de bazen geliyor, bazen babaannemde kalıyor falan. Takılıyorum işte böyle. Ne yapayım arkadaşlar? bir milyon abone videosu gelecek, söz veriyorum. Çok da güzel gelecek. Bekleyin. Size tarih bile vereceğim. Bekleyin. Bunun şerefine buluşma bile yapacağız. Söz veriyorum. Ne oluyor lan? Bir dakika. Biz... Biri arıyor da. Aman kapatıyorum. Şu an video çekiyorum. Açamam telefonu yani. Kim arıyor belli değil. Yani numaram falan mı yayıldı bilmiyorum ama bazen arıyorlar beni telefonumdan. Takipçilerim falan arıyorlar bazen. Nereden buluyorlar telefonumu anlamıyorum. Bir ara Fariz'de falan kavga etmiştik. O yavşak vermişti numaramı galiba. Oradan buluyorlar büyük ihtimal. Yani günlük olarak ne yaptığımı sorarsanız Çavdar İkmal'si YouTube izliyorum. Şey yapıyorum işte, dışarı çıkıyorum, kahve içiyorum, geri geliyorum falan. O ses ne lan? Aşağıdan mı geliyor? Allah Allah. Kim çalıyor lan kapıyı? Kim geldi ya? Kim o? Kim o? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Oğlum bu kim lan? Arkadaşlar siyah bir şey ama. Ben bu kapıyı açmam. Vallahi açmam ya, yok. Bu ne oğlum? Efendim buyur. Ya kimse yok lan. Kim o? Kim o? Az önce delikten delikten baktığımda az önce buradaydı. Kimse yok, ben anlamadım. Allah Allah. Bu ne oğlum? Kapı çaldı, aşağı indik, birini gördük, kapıyı açtık, kimse yok falan. Arkadaşlar ben artık rahatsız olmaya başladım. bir milyon abone olduk, hala bu muhabbetler bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Sıkıldım artık. YouTube'u bırakacağım en sonunda yani ha. Zirvede bırakacağım yani, bir milyonda bırakacağım en sonunda yani. <laughs> Sizi seviyorum ama yani. Gerçekten seviyorum sizi yani. Bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Oğlum beni biri izliyor mu? Ne oluyor lan bu evde? Ne oluyor oğlum bu evde? Bu tarikat muhabbeti umarım çok uzun sürmez ve devam etmez, yoksa kötü şeyler olacak yani.
Şu bilgisayara bir oturayım ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir problem, bir sıkıntı, bir şey yok ama aşağıdaki gördüğüm şey biraz tribe soktu beni. Ben biraz şunu araştırayım ya. O tarikat muhabbetini, o tarikat muhabbetini bir araştıracağım, bir bakayım neymiş, hayırdır ya. Böyle bir şey Twitter'da falan yazılmış mı yani? Haberlere falan mı çıkmış lan bu? Allah Allah. Haberlere falan çıkmış lan bu. Siz gördünüz mü böyle bir haber? Arkadaşlar, İstanbul'daki tarikat kan dondurdu. Ne oldu? İstanbul'daki tarikat kan dondurdu. Maalesef aynı hava. Oğlum bu onlar işte bak, onlar işte bak. Üç kişiler, üç kişiler. Başları da şu, başları da bu. Ben size söyleyeyim. Çok sıkıntı bir muhabbet. Harbi çok sıkıntı bir muhabbet. Kim oğlum bu? Bu sefer yukarıdan geldi ses ama aşağıdan değil. Aşağıdan gelmedi. Yukarıdan geldi. Ne yapıyorsun?
İyi sen.
Oyun mu oynuyorsun?
Ha.
Kapı mı çaldı?
E, çaldı evet.
Allah Allah.
Kim geldi? Arkadaş falan mı geldi?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Yok oğlum ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Kardo, ne haber? Ben geldim.
Ramazan ne alaka oğlum? Ne alaka oğlum? Hoş geldin.
Bir bakayım dedim, aramıyor, sormuyorsun.
İyi yaptın, gel içeri gel. Allah Allah. Az önce kapıyı biri çaldı, sen gördün mü?
Allah Allah, yo.
Siyah, siyah birisi kapıyı çaldı.
Allah Allah.
Evet. Ne, gel içeri geç, içeri geç.
Allah Allah. Kanka sen yine bir şeylere bulaşmadın değil mi?
Yok, ben hiçbir şeye bulaşmadım. Ben kendi halime takılıyorum oğlum. Hoş geldin kardeşim. Ho- hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka.
Vay be. Ner- nerelerdesin, gözükmüyor?
Çalışıyorum kanka, ekmek parası biliyorsun.
Vallahi.
He.
Ulan Ramazan, bayağıdır görüşmüyoruz ha.
Aynen kanka ya, otur otur sıkıldım ya. Üf.
Vallahi billahi.
Daraldım vallahi, havada sıcak. Denize falan mı gitsek la?
Denize mi?
He.
Sarabilir aynen, güzel olabilir.
Hem kafan açılır böyle ne bileyim.
Ne olabilir ki yani? Havuza gideriz falan. Sarar yani.
En kötü havuza gideriz aynen. İstanbul dışına çıkarız.
Allah Allah. Ama sen çalışıyorum diyorsun kanka.
Ya boş ver yani olsun.
Kanka bak yanıma gelsene, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Az önce kapıyı biri çaldı kanka.
Evet.
Simsiyah bir adam. Sen benim son videomu izledin mi bilmiyorum ama tarikat falan böyle simsiyah bir şeyler.
Allah Allah.
Aynen.
Araştırdın mı?
Kanka az önce haberini falan gördüm, sana gösteririm. Haberlere falan çıkmış Ramazan.
Oha.
Az önce kapıyı çaldın ya. Ben onlar geldi sandım ama sen gelmişsin.
Allah.
Çok korktum, yemin ederim çok korktum kuzen.
Sen taşındığından beri burada bir şeyler oluyor. Ya paylançolar basıyor ya tarikat. Neyin tarikatı oğlum bu?
Anlamadım. Simsiyah. Simsiyah.
Allah Allah.
Yemin ederim.
Araştırdığında ne diyordu?
Haberlerde falan diyor ki bu tarikatlar diyor İstanbul'da falan. Ben anlamadım yani kanka.
Kardeşim senin valizin zaten burada hazır. Haydi gidelim.
Benim valiz her zaman hazırdayım.
Hadi gidelim kanka.
Nereye gidelim oğlum? Manyak mısın? Ben, ben nasıl bırakayım burayı?
Gidelim İstanbul dışına.
Ben nasıl bırakayım burayı?
Ya yenisini yaparız.
Diyorsun.
Orada kurarız, ederiz.
Haberlere falan çıkmış. Çok garip ya. Gerçek bu muhabbet yani. Bu tarikat muhabbeti gerçek. Bunlar ayin falan da yapıyordur arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani. Şeytan ve Illuminati hakkında bir çağrışım olabilir. Bilmiyorum ama Illuminati ile bir bağlantısı olabilir diye düşünüyorum. Ramazan! Lan neredesin lan?
Gel gel.
Neredesin? Lan Ramazan nerede? Ramazan! Lan neredesin oğlum?
Gel gel.
Lan ne gel gel?
Git buradayım gel.
Neredesin oğlum?
Gel gel. Bak.
Lan ne yapıyorsun orada? Salak mısın sen?
Kardeşim az güneşleneyim dedim ya.
Ne güneşlenmesi oğlum?
Bildiğin güne, güneşlenme.
Ramazan Allah aşkına in oradan, salak salak iş yapma.
Gel sen de.
Lan nasıl geleyim?
Gel ben seni çekerim gel.
Allah aşkına ya. Mert! Bir baksana. Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi bak orada kim var? Ama sen göremezsin ki onu.
Bakayım.
Lavuk gitmiş. Yok yok git, yapma yapma, düşersin aşağıya.
İyi tamam.
İyi misin? Az önce bir tane siyah bir adam gördüm. Kapıyı çaldı. Sen gördün mü onu?
Yok.
Görmedin mi?
Az önce şey kapı çalındı mı diye.
Kapı çaldı aynen de Ramazan gelmişti o sıra.
Ha.
Ramazan gel şuraya, düşeceksin oğlum. Lan Ramazan.
Yok lan bir şey olmaz ya.
Allah Allah.
Ay. Şaka yaptım lan şaka.
Mert sen odana geç. Kapıları kilitle. Orada dur, tamam mı?
İyi.
Gelir misin? Şuraya gelir misin bir? Hadi gel aşağı gel.
Hadi gel tutayım çekeyim seni.
Yok yok ben gelmem gelmem yok yok. Orada kim yaşıyor kanka orada? Kim var?
Kanka bilmiyorum ki ya. Bakmadım. Gel beraber bakalım oğlum.
Allah Allah. Yok ben bakmam oraya ya. Hadi gel aşağı gel.
Lan gel oğlum korkma.
Arkadaşlar lavuk buraya çıkmış, inmiyor, kafayı yemiş ya. Gelsene oğlum aşağıya.
elli kuruş ver lan trek.
<laughs> Sen nereden geldin oğlum ya? Ben evde tek başıma takılıyordum.
Gel bakayım buraya.
Nereden geldin ya? Allah aşkına ya. Kafayı yiyeceğim lan. Bu haberleri çıktığı için gerçekten çok tribe girdim. Gerçek olduğunu bizzat inandım yani. Ne?
Ne bileyim ya canım sıkıldı hem güleriz eğleniriz falan diye.
Düşeceksin oğlum oradan. Lan niye gülelim eğlenelim? Sen düş.
Oğlum ya bu Yiğit kafayı yemiş. Aklını artık hani şeylerle bozmuş ya.
Ne alakası var oğlum ya? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Öyle kardeşim öyle. Arkadaşlar öyle değilse
Kanka yorum haberleri falan görmedin mi sen? Sana gö- göstermedim mi haberleri ben sana?
gördüm.
Aa.
Haberlere falan çıkmış oğlum. Belgrad ormanında beni kıstırdılar kardeşim. Üç tane dört tane tarikat simsiyah.
Abi.
Boş yapma kanka, boş yapma ya. Arkadaşlar bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Çok sevinirim.
Çok sevinirmiş arkadaş. Hadi bir destek çıkalım şu arkadaşa. Bir milyon oldunuz.
Ben gariban olduk ya. Oh be.
Hiç.
Oh be bugün. Ha ne var?
Kardeşim ben çok sıkıldım artık bu muhabbetlerinden.
Ne muhabbetinden Ramazan, ne muhabbetinden, ne muhabbetinden bahsediyorsun?
Zaten bak bak o elini indir.
Ne muhabbetinden bahsediyorsun?
Artık bir şey demiyorum. Sen bunlarla kafanı bozdun. Ben gidiyorum eve. Zaten yorgunum, yatıp.
Ya zamanında paylançoluk yapıyordun. Bana şimdi böyle kelimeler yapma. Seni harbi pis ederim bak.
Ya gelirlerse ara, hemen geleyim yanına ya. Neyse ben gidiyorum. Gelirlerse ara beni, geleyim. Hayırdır bakayım kim onlar.
İyi tamam.
Tarikatmış. Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz kardeşim. Dikkat et kendine.
Biliyorsun hep yanındayım.
Ya Ramazan yanımda var değilsin ya.
Kardeşim ne yapayım, yorgunum biliyorsun. Beni de anla ya kardeşim.
Tamam tamam. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz Ramazan.
Hadi sen de görüşürüz.
Hadi bay bay. Seni yolcu edeyim dur. Hadi. Ramazan. Bir şey olursa ben sana haber veririm.
Tamam.
Kendine iyi bak kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay, dikkat et.
Bay bay.
Eyvallah. Arkadaşlar Ramazan da gitti. Evde tek başına kaldık yine. Bu tarikat muhabbetini araştıracağım. Nedir, ne değildir. Yakında çözeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne oluyor lan? Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bir milyon videosu yakında.